Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir top açılımıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz daha önce Player of the Week kısmı gelmişti ama top açılımı yapmadım ama farkında oldum ki gerçekten kadromda orta saha mevkinde ciddi anlamda çok büyük eksik var. Forvet attım iyi ama go pozisyonu özellikle Kevin De Bruyne ve Ndombele'yi kolay kolay yedekleyemiyorum bile kadromda. Ondan dolayı da Bellingham, Neymar gibi oyuncular da performansları hala C durumda olduğu için bir anda şöyle bir karar aldım. Arkadaşlar top açılımı yapmaya karar verdim. yedi yüz yetmiş My Club paramız, yani toplamda yedi top açacağız ve orta sahamızı güçlendirecek oyuncular alabiliriz ve bununla ilgili de hemen de bir maç yapacağım. Hemen şöyle kimler var onu kontrol edeyim. Sözleşmeler kısmına geldim. Sözleşmeler kısmında biliyorsunuz Mbappe'nin yeni kartı da var. Eskisi daha çok seviliyor ama yine biz bir kontrol sağlayacağız. Hemen şöyle paketler kısmına geldiğimizde oyun zaten bir tane bize Legendary verecek. Biz buradan Lampard'ı çekmiştik. Del Piero, Shay Given ve Lizarazu bizim işimizi görmeyecek ama açacağız. Asıl hedefimiz Shining Star'lar da geldi. Açık söyleyeyim, Shining Star'lar beni çok fazla cezbetmedi bugün. İyi oyuncular var ama orta sahada ve forvette ileri hatta bizi çok fazla tatmin edebilecek oyuncu var mı yok mu açıkçası bilmiyorum. Ben o yüzden şöyle yapacağım. Player of the Week kısmından açacağım. Oradan açmam çok daha mantıklı. Burada bir tane ücretsizimiz var. Burada işte Player of the Week kısmında gerçekten orta sahada toplam dört tane oyuncu var ve bunların hepsini ilk on bire alabilirim. Bunlardan bir tanesi Angel Di Maria, bir tanesi Luka Modric, bir tanesi Hakim Ziyech ve bir tanesi de McAllister. Bu dört oyuncu da iş yapacaktır ama inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. İsterseniz öncelikle gelin şu Legendary'yi alayım. Daha sonra Epic'ten de bir tane açacağız. Vereceğini tabii ki de sanmıyorum. Ama bakalım, en azından denemiş oluruz. Haydi bismillah, kim geliyor? Buradan Shay Given da gelse, diğer ikisi de Lizarazu da gelse. Lampard'ı zaten almıştık. Burada çok ekstra bir şey beklentim zaten yok ama Del Piero geliyor. Güzel, kendisinin Epic'i mevcut bizde. O yüzden burada çok fazla iş görmeyecekti. Almanya Great Kaptanlarda ücretsiz topu kullan diyeceğim. Ücretsiz toptan en azından yani bir Epic gelmeyecektir ama düzgün bir kart verirse belki ilk on bir oynatabileceğimiz ya da en azından yedeğe alabileceğimiz bir oyuncu olacaktır. Bakalım kim geliyor. Baktığımızda hemen geç abi, geç geç. Bir tane özellikle de ücretsizden kalkıp da bir şey verecek değil zaten. Hadi gelin International Cup'a, toplam on bir tane oyuncumuz var. Bunları ilk on bire de alıp oynatacağız. Bizim için çok çok önemli olacak. Bakalım kim geliyor. Mbappe de olur ama o dört tane oyuncudan bir tane en azından Go'ya ihtiyacım var. İki tane Go verirse Go bölgesinde oynatabileceğim oyuncu benim için çok çok iyi olacaktır. İlk beş yıldızlımız geliyor. Bakalım kim gelecek? dokuz numaralı formasıyla Alvarez geldi. Kanatlarda oynayabilse de Go fazla, ya Go oynayamıyor. E, Go ve O S pozisyonunda çok böyle iş göreceğini sanmıyorum. Ben dört iki bir üç oynarsam belki iş görebilir, oynatabilirim ama öbür türlü maalesef iş görmüyor. Bakalım kim gelecek? Dediğim gibi bir tane orta saha oyuncusuna ihtiyacım var.
Ve beş yıldız geliyor. beş yıldızdan kim gelecek? Güzel. Angel Di Maria değil mi? Harikasın. Go'da oynar kesinlikle ve bu kartının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Falso kabiliyeti de çok iyi iş görecektir. Çok güzel oldu. Devam ediyoruz. Bir tane daha çıkarabilirsek takımı en azından ileri attığımızda sıkıntı yok ama orta sahada güçlendirdiğimizde çok keyifli bir takım haline getireceğiz bu kadroyu inşallah. Nereye gidiyoruz? Bu arada kadro satanlar Instagram Serdar Cosar'dan bana ulaşsınlar. Yeni bir kadro da alabilirim çünkü biliyorsunuz Epic Silme Ligi yapıyoruz. Bu kadro birazcık geri planda kalıyor. Yani çok böyle iyi oynatamıyorum bu kadroyu. Belki çok daha kaliteli bir kadro alabilirim. Orsic, bu da kanat oyuncusu. Çok böyle işime gelecek bir oyuncu değil. Hadi dört topumuz kaldı. Bir tane daha Mo istiyoruz. Middle, mid, milf. Aa yok, o başka bir şeydi. Middle mi orta saha o. İngilizcem olmadığı için söyleyemedim arkadaşlar. Kim geliyordu? beş yıldız geliyordu. Yani Mekeras falan, onlar falan da olur. on numara Luka Modric. Harikasın. Luka Modric geliyordu. Harikaydı. Muhteşemdi. İki topumuz, üç topumuz daha kaldı. İsterseniz şöyle yapalım. üç topta burada De Paul'lar, Griezmann'lar falanlar filanlar var ama yok abi, buradan devam. Buradan devam. Mbappe de gelebilir. Bir tane biliyorsunuz Hırvat stoper var. Onu da çok seviyorsunuz. Belki onu da kullanabiliriz. Hadi bakalım kim geliyor? Son üç topumuz, sonra maçımıza geçeceğiz. Luka Modric ve Di Maria ilk on bir olacak ama başka biri daha ilk on bir olabilir mi? Kim geliyor? yirmi dört numaralı formasıyla Çomani miydi lan? Çomani yok bu kutuda. Kimsin lan sen? Kimsin? Konate geldi. Hoş geldin Konate diyoruz. Son iki top hakkımız var ama buradan açamayacağız. Çünkü maalesef buradan açma hakkımız bitti. Gel kankam buraya bir top açılımı yapalım. Dostlar sizler kim açtınız? Bu arada şahsi fikrim, buradan eğer kadronuz iyiyse açmayın. Çünkü buradan aman aman öyle sağlam bir oyuncu yok. De Paul gelirse benim işime gelir. Griezmann olabilir. O, O S oynar. dört yıldız. Bakalım kim gelecek? yirmi numaralı formasıyla Kudüs sanıyorum ki. Yani o da Go'da oynayabiliyor. Forvet oyuncusu ama Go'da oynayabilen bir oyuncu. Ve son topumuz. Yani bir De Paul gelse çok tatlı olur. Zaten en önde De Paul'u gösteriyor. Yani en kaliteli oyuncu o gibi. Haydi bakalım son. Daha sonra maçımıza geçeceğiz. Ve son top. Güzel bir yere gitme. Ha? Güzel beş yıldız bir heyecan doğurdu bizde. Kim geliyor? on altı numaralı formasıyla İspanyol stop, stoper pozisyonu. Hatta e, bu e, Rodri'nin dosu vardı. Bu stoper kısmı. Arkadaşlar burada bir, birkaç oyuncuyu fullleyeceğim. Zaten diğer açtığımız yerde fulllemeli oyuncular, yani full oyuncular. Şöyle bir güzel bir kadro kuralım ve maçımıza geçelim. Evet kardeşlerim, maçımıza geçiyoruz. Kadroyu bu şekilde kurdum. Kadro canavar. Gördüğünüz gibi Luka Modric ve Di Maria'yı ekledim. Gerçekten çok kaliteli oldu. Rakibi de kontrol ediyorum. Rakipte iki bin beş yüz elli bir takım gücü var. Bakalım nasıl maç olacak. Bu arada bazı günler iOS'ta maç yaparken sıkıntı oluyordu. Ondan dolayı hatta üç yüz MyClub da hediye etti iOS'ta oynayanlara. İnşallah böyle bağlantı sıkıntı olmadan güzel bir maç oynayacağız. Başta yolumu yapayım çünkü tek diş kabul ettim. Amrabat iyi pas. Orada aldık bile. Süpersin. E şimdi ben başlıyorum, kusura bakmayın. Attım. Tekrardan verdim. Pavard aldı. Pavard pasını verdi. Edenilson. Hayatımda ilk defa duyduğum bir isim. Edenilson attı. Yalnız tiki takayı çok iyi yapıyor. Bu beni birazcık kızdırdı. Tekrardan bir top. Şimdi Del Piero.
Mbappe gidiyor. Kylian Mbappe girdi. Pas verdi. Bir şut.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
Del Piero. Dakika yedi. Allah'ım ya Rabbim, çok iyi başladık.
Everybody come here.
Rakip atakta ne kadar R kullandım farkında mısın? Rakip derken. Aman diyorum dedim bile. Eyvah, aldım topu. Süpersin. Süper Luka Modric. Orta sahamız ciddi anlamda çok çok güçlendi. Haberiniz olsun. Yani ben bunu başta söyleyeyim de sonra oha ne kadar güçlü orta saha demeyin yani. Pepe, Amrabat, Amrabat pas, Messi. Messi pasını verdi. Di Maria alır gibi yaptık. Şimdi alacağız. Gerçekten alacağız. Edenilson, Edenilson gidiyor. Edenilson gidiyor. Eyvah. Gönderdim. Süper. Attım pasımı. Harikasın diyorum. Başka bir şey demiyorum sana. Şimdi Mbappe. Arayı çok iyi gördüm. Ayağın kopsun diyeceğim ama sen de görevini yapıyorsun be kardeş. Orada bizi bir salsan bir gitseydik keşke. Şimdi Di Maria. Çok güzel gördüm. Bir daha pas. Girdim. Ara topu vereceğim. Onu yardıra yardıra geçersin. Lizarazu bu hatayı nasıl yaptın? Gol pozisyonu.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
Topu ağlarda. Del Piero. Mirkelam. Hat-trick'e o kadar yaklaştı ki bir golü kaldı.
Everybody come.
Rakip Neymar. Aha aha. Sal beni bir gideyim be kardeşim. Sal beni, bir video çekiyoruz. Sal beni bir gideyim ya. Attım. Del Piero. Süper. Ya sen Amrabat'la orada. Sen beline geliyorsun Amrabat'ın. Orada ne şekiller şükürler. Şimdi Ronaldinho. Attım pası bir Di Maria. Di Maria tekrardan. Mbappe. Arayı çok iyi görmedin mi be? Mbappe gidiyor. Girdi. Mbappe. Harikasın. Ama Pepe'nin poposu bizim gol atmamızı engelleyebiliyor. Bir popo bizim gol atmamızı engelleyebiliyor Mbappe. Mbappe, Pepe dikkat edelim. Messi, Mbappe dikkat. Edenilson, Edenilson da top alış topu. Gönderdi, yerde Cafu var, aldık. Verdik, ekonomiye can verdik, süpersin. Bir pas daha. Ronaldinho çok güzel gördüm. Bir pas. Harikasın be. Mbappe tekrardan girdim. Mbappe köşeye. Kylian Mbappe. Ulan bir gol daha atsak ümidi gibi çıkardı bu ama. Oh olmadı ya.
Ya!
Dostlar ben bu orta sahayla takımımı inanılmaz beğendim ha. Ben size söyleyeyim yani. Del Piero attım. Bir pas daha. Şimdi Del Piero'ya alır mıyız? Del Piero odaklı oynamaya çalışıyorum. Neden hat-trick yapmayayım ki Mirkelam'la? Amrabat gidiyor. Nereden Amrabat? Verdim pasımı. O tabii o değil de. Attım. Süpersin. Ronaldinho. Bir pas daha. Ve hat-trick olursa çok güzel olur. Hat-trick olursa, hat-trick olursa çok güzel olur.
Bak bak. Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak.
İkinci yarıya biz başlıyoruz. Mirkelam'la başladık. Attım Ronaldinho. Çok güzel bir top. Şimdi pasımı verdim. Köşede boşluk.
Aman! Ah be, keşke Del Piero'ya verseydim çünkü Del Piero genelde pozisyonları gol atarak bitiriyor. Aldım topu. Süpersin. Harikasın. Geçmedi. Rabiot aldı. Rabiot. Rabiot derken hani böyle motor çalışır gibi söylüyorum falan. Rabro Ra, neyse Mbappe Mbappe pasını verdi. Orada Messi var. Messi. Messi pas geçmedi ama topu aldık. Aldık verdik, ekonomiye can verdik. Lizarazu. Baktı Neymar. Ortayı çok iyi gördü. Yalnız üç sıfır harici rakip ciddi anlamda iyi oynuyor. Attım pasımı. Mbappe tekrardan bir pas daha. Burnum kaşınmasa o pası verirdim ben de. Burnum kaşınınca olmadı. Eyvah, aldık. Orada bir keşkül titretmeleri, süpersin. Bir pas daha. Ya Luka Mod... Oğlum burnum... Ben duş alayım bu maçtan sonra olmazsa ya. Çünkü baya ben galiba pislenmişim ya. Kaşınıp duruyorum yani. Attım. Tekrardan. Ay çok iyiydi be. Çok iyiydi. Rabiot. Lionel Messi, Mbappe. Oradan Verkaç'a girecek ama Verkaç yapmadığı için olmadı. Pres yapıyoruz. Eyvah diyoruz. Çünkü bayağı adam üç sıfırdan sonra çok iyi gelmeye başladı. Alır mıyız? Alır. Alırımını ben out. Gençler şu başlamaların bak ciddi söylüyorum hastasıyım ya. Edgar Davids bak. O kadar rahat pozisyona bak. Görüyorsun tekrardan attım. Verdim. Bir pas daha. Allah cezanı vermesin. Bak verdim. Görüyorsun değil mi? Yani orada mesela Del Piero çok rahatlıkla onu alabilirdi ama o da üç gol attıktan sonra biraz tınlamıyor açık söyleyeyim. Normalde pozisyonu çok iyi değerlendirebilirdik. Bak aldım tekrardan. Mbappe senin ne işin var orada? Bak Luka Modric çok güzel gördüm ama o şu anda oyun bana köstek oluyor. Çünkü üç sıfır yaptım ve rakibi sürkülase ettik. Ondan dolayı da paslarım geçmemeye başladı. Hemen yolumuzu yapalım. Şimdi Mbappe, ara top. Pepe çok güçlüsün be. Oralarda pozisyon bilgin çok iyi. Neler yapıyorsun rakip? Oğlum ana. Bu bir bu bir stil mi? Hadi. Allah! Mbappe! Kylian Mbappe!
Akıyor bu akşam maşallah.
Direğin dibine, ulan dibine çıkacaksan çık artık. Yorma bizi diyoruz ve rakip de çıkıyor. dört sıfır güzel maçtı. Gerçekten keyifli. Rakibin kadrosu bizim kadromuza göre güçsüzdü. O yüzden yapacak bir şey yoktu. Artık olması gerekiyordu. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Mobil videoların daha fazla gelmesi için like'ınızı esirgemiyorsunuz. Hoşçakalın.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work like I got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss.